Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Focus Trendx dizel manuel vites arkadaşlar. Kemal abimizin aracı. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Arkadaşlar, aracını abimiz almış. Biraz borcu var. İlk yaptığımız iş motorun orijinal motor kilidini açtık arkadaşlar. PCM'de aracımızı kilitlemiş fabrika, 95 beygire 230 torka kilitlemişti. Biz arabanın kilidini orijinal cihaz ve yazılımla aracımızın gerçek gücünü kavuşturmuş olduk. Aracımız şu anki beyni bağlandığımızda araç beynine 95 yazan beygir arkadaşlar. Şu an biz girdiğimizde de Kemal abimle de baktık. Sonrasında 115 270 tork olarak veriyor. Bu orijinal değer Style ve titanyum motor olduğu için arkadaşlar. Burada sadece fabrika satış taktiği olarak bu Trendx'i Style'den farklı yapmak için bir motor, bir far, yağmur sensörü, bir de katlanan ayna olursa arkadaşlar. Başka hiçbir fark yok araçta bildiğim kadarıyla. Bu da arkadaşlar satış taktiği olarak sunduğu bir şey. Bunda da motorla zaten Style titanyum motorla aynısı var. Kemal abi nasıl? Biz teste çıkarttık abimizi.
Aynen. Bariz fark etti. Çok fark etti aynen.
Değişiklik oldu.
Tabii. İkinci viteste yani araba artık ben bırak gidim diyor resmen.
Öncesinde bir bayılma, yığılma,
Tabii. Hafif böyle var tabii.
şu anki aradaki farkı görebiliyorsun.
Bariz bariz. Bayağı var. Bayağı fark var.
Tavsiye eder misin abi?
Kesinlikle. Düşünmeden, tereddüt etmeden.
Eyvallah. Kemal abimiz gibi bu şekilde arabası olup da arkadaşlar yapmayı düşünen arkadaşlar düşünmeden gelebilirler. Yaptığım sayısı belli değil arkadaşlar. YouTube'da yaptığım diğer araçlara da göz atabilirsiniz. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Birçok şehirde sizlere hizmet vermek için, yardımcı olabilmem için şube oluşturuyorum arkadaşlar. Bu bir satış taktiğidir. Garantiyi bozmaz, delme, kesme, biçme yapmadığım için gönül rahatlığıyla bizlere ulaşabilirsiniz. İyi bir usta yazılım ve işçilikle işinizi çok güzel bir şekilde yapabilir. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.